Var var.
Tamam hadi go.
iki bin yirmi üçe girmek gerçekten çok büyük bir skandal bir şey. Neden dese en basit ya. Kendi arabamızı çıkaramıyoruz piyasaya. Niye? Çünkü bunlar maddeler arasında. Kendi ağır silahlarımızı, kendi şeylerimizi çıkaramıyoruz.
Hangi maddeler arasında?
Bir, yeraltı kaynakları.
Nerede yazıyor efendim bunlar?
Sisteme girin görürsünüz.
Sisteme?
Ben size şöyle anlatayım. Lozan Anlaşması'nı biliyorsunuz. Lozan Anlaşması hepsinde geçiyor bu.
Yok efendim. Lozan'da böyle bir şey yazmıyor bu arada.
Var.
Yok. Lozan'ı okudunuz mu?
Lozan Anlaşması'na biz baktık. Lozan Anlaşması'na baktık.
<laughs> Biz baktık.
Biz baktık.
Lozan Anlaşması'nda yirmi üç tane madde var.
Orta karar.
Bizim bizim şu anda kullanamadığımız şeyler mesela en basit en basit söyleyeyim. Ben elektrikli araba patentini aldım. Onaylandı patent. Dünyada bir tek patent bende var ama
Ama bu abi oğlum bir şey söyleyeceğim lan Emir.
He.
Bu abi böyle yanlışını bizim gibi savunuyor ya. Bu abi bizim ekipli tamam, farkında mısın? Ben bir ara ikna oldum abi. Bir anlık bir ikna oldum amına koyayım.
Gel gel üretimin
Abi
Tesla'dan haberi yok amına.
size üretim yapmamanız için Lozan mı var dediler?
iki bin yirmi üçü gösterdiler bana. iki bin yirmi üçü geçtikten sonra bana iki bin yirmi üçten sonra gel dedi, istediğini yapabilirsin. Yani. En basit ya, doğu bölgelerinde, Güneydoğu'da bir dünya bizim petrollerimiz çıktı. Niye çıkaramadık? Her şey iki bin yirmi üç.
Diğer doğal kaynaklarımızı nasıl çıkarıyoruz? Mesela kömür, mesela altın.
Evet, altın da çıkaramıyor şu anda.
Lozan Barış Antlaşması iki bin yirmi üçe kadar bor kullanmayacağız. Allah'a düşmanlara vereceğiz. Türkiye'nin iki bin yirmi üçe kadar süper güç olmasına izin vermeyeceğiz. Bu maddeler gizlidir ve sadece devlet büyükleri ve AK Partiler tarafından bilinmektedir. İsrail ajanı. Oğlum bak şimdi bunu attınız, biz bittik ki amına koyayım ya. Oğlum yapmayın ya.
G T A şifrelerini şeyde yayınlamışlar diye onun gibi ama.
Harbi.
Ondan fark yok.
Arkadaşlar son dakika Twitter'a bir haber düşelim. Lozan Anlaşması'nın görüntüleri bizde şu an Twitch T V Eray'da. Başka kanallarda göremezsiniz. Teşekkürler. Devam.
Çıkarıyoruz efendim.
Şu anda onu da çıkaramıyoruz. Evet. Çünkü o da maddeye takıldı. Bugün en basitinden söyleyeyim. Bakın ben aynı zamanda bu konuyu çok iyi araştıran bir kişiyim niyetinde. Altın madem çıkıyorsa neden şu anda bir çeyrek altın bir milyar küsür?
Ha işte biz de onu soruyoruz zaten. Neden bir milyar küsür? Değil mi abi?
Lozan'danmış.
İşte.
Kanka Lozan'dan kaynaklı.
Hangi partiye oy vermezsin?
AK Parti. Bir dakika, bir karışıklık var burada.
Daha çok izlerim.
Bir dakika, bir karışıklık var burada. Alo.
Dayı Bar Baran'ın dedesi gibi.
Kimse duymasın.
Aa.
Tuvaller beni la.
Eray, dayıyla aynı gülüşü yapabiliyorum. Yapayım mı?
Yap bakayım. Ananı sikeyim. Neden neden mi bu amına koyayım seni bu? Bu Adıyaman tütününden oluyor ha, haberin olsun.
Gel bakayım neymiş iki bin yirmi üçte?
iki bin yirmi üçte Allah izin verirse e, devletimizin yanında olacağız. Devletimizin yanında olduğumuz zaman
Ya yirmi yıldır yanında.
iki bin yirmi iki bin,
Milletin.
Bak.
Hayır, iki bin yirmi üçten sonra Allah'ın nasip ederse.
Bu işte cahillik, cehalet.
Hayır, cahillikle alakası yok.
iki bin yirmi üçün özelliği ne abi?
Ne, neymiş?
Nasıl?
Özelliği ne ya? Ne olacak?
iki bin yirmi üçte ne oluyor? Şu anda e, örnek veriyorum, ülke, ülkemizin üzerinde büyük e, oynanan oyunlar var. Mesela bu ya şeker kendi üre, kendi ülkemizde üretiliyor.
Ne zaman var kardeşim?
Hayır, şeker kendi ülkemizde üretiliyor.
Bu hep bu aynı laf, aynı. yetmiş iki yaşındayım beni dinle. Hep aynı laf, aynı uydurma. Ülkemizin üstünde.
Oğlum şu ara dedeler bir hani karar değiştirmiş gibi bir gençlerde bir anlamadım.
Şey, hep
Bir gençlerde bir, bir kafa karışıklığı var ya.
Dedikodu, safsata ya. Buna insan akıl eder ya.
Allah'ın izniyle ülkemiz iyi yerlere çıkacak eminim.
Ya kötümserim zaten, ortam kötü. He ben <laughs> affedersin iyimser olayım. Lava bak hele ya.
Abi iki bin yirmi üçte ne
nereden yapacak? iki bin yirmi üçte hiçbir şey bekliyorum. Fakirlik bekliyorum, fakirlik.
Aşk nerede yapılır, yapılır abi? Nerede yapılır?
Para olursa, para olursa ceptikçe yere konur amcıkta.
Ne dediğini anlamadım.
Para olursa ceptikçe yere konur amcıkta.
Öyle diyorsun.
Öyle tabii ya.
<laughs> Allah ne diyor abi bu?
Ama Öyle ya.
Ne diyor?
Değer abi. Ama böyle değil bu arada.
Ne diyor abi?
Para avucuma da yere kamcıma diyor.
Ne diyor ne diyor? Bir dakika bir dakika. Gel.
Gel gel. Para diye avucuma yere kamcıma.
Peki siz ne düşünüyorsunuz enflasyon hakkında?
Güzel bir şey.
Enflasyon mu?
Dünyaya baktığımız zaman çok iyi yerdeyiz.
İyi yerde miyiz?
Çok süper yerdeyiz.
Peki ne kadar dünyanın
Oğlum bu maskeli beşlerdeki abi değil mi bu? Kamil. Ona benziyor lan.
Harbiden Yan Pov'dan benziyor ha.
Bir ona andırıyor ha.
Ortalama hayat pahalılığı ne kadar?
Vay amına koyayım ya.
Dünya bize muhtaç.
Dünya bize muhtaç.
Evet, biz Türk'üz.
Peki ne gibi bir muhtaçlıkları var dünyanın?
Her şey.
Mesela?
Ne ararsalar bizde.
Mesela?
Mesela şu anda dünyanın en güzel zenginlikleri bizim elimizde. Bizim hiç işlenmemiş toprağımız var.
Yaşa.
Ne var?
Neyi var?
Hiçbir şeyleri kalmadı.
<laughs> Yok mu?
Yok. Çoraplarımıza muhtaçlar şu an.
Çoraplarımıza.
Da bunlara...
Peki biz yerli ne üretiyoruz?
Ney mi? Havaya baktığında görürsün, bize soruyorsun bunları bile.
Bir dakika bir dakika bakın Cem büfeden tutun park yerine gidene kadar bir buçuk saat süre geçti.
Tamam, çok kalabalık nüfus.
Hani araba alamıyor diyorsun.
Tamam, soralım, herkes araba kuyruğunda burada. Herkesin arabası var mı? iPhone on dört kuyruğuna giriyor mu herkes burada?
Ben seninle siyaset yapmıyorum.
Sen zenginlerden örnek veriyorsun.
Hayır. Abi alakası yok, asgari ücretle çalışanlar da var.
yüzde ellisi asgari ücretle çalışıyor.
O zaman şunu diyeceğiz. Yani Siyaset var, Arabam var.
senin araban var mı altında? araban var.
Benim yok.
Bak, arabası yok.
Ben diyorum ki ben risk aldım.
El arabam
yok. Ben risk aldım. Ticaret yapıyorum. Ben risk aldım. Ben risk aldım. Araştırdım.
Herkesin şansı döner mi?
Bir şey söyleyeyim. Hayatında ya bu zamana kadar, bu yaşına kadar kaç tane kitap okudun?
Çok okudum. Say.
Sana ne kattı? O zaman uygulamamışsın.
Uygulamadığımı nereden biliyorsun?
Tamam sen diyorsun ki yok diyorsun. E tamam yok diyorsun. O zaman evet. Biraz kendimizi geliştireceğiz.
Hayır ben e, az kitap okuduğum için bu araba alamadım ben.
Bak, Ben ehliyeti aldım.
Ne alakası var?
Hayır, Likayat, ya likayat dediğimiz hep ben ehliyetimi almışım ama araba sürmeyi bilmiyorum gibi bir şey oluyor bu.
kıyat anlamıyoruz ki biz.
Kimse merdivenleri kardeşim elleri cebinde çıkmadı. Başarı asla tesadüf değil.
Araba almak zenginlik bir şey değil artık.
Evet abi, bir de öyle bir ülkemizde şey var ya, araba almak sanki çok zenginlik göstergesi gibi. Tabii şu an öyle de yani.
İhtiyaç değil mi?
Aynen, bu araba normalde bir ihtiyaç yani, anladınız mı? Hani Falcon gitti, adam şu an hala orada göçebe hayat yaşıyor. Adam iki ayda araba aldı mesela yani. İdarelik. İdarelik aldı. İki... Bizim o araba aynısına baktık üç yüz bin lira bizim ülkemizde. Hani burada bunu anlayamıyorlar mı?
Amerika'da
Bir şey söyleyeceğim ya chat. Bunu harbiden soruyorum. Gerçekten çok e, sevdalı oldukları için mi yapıyorlar bunu gerçekten, yoksa anlamıyorlar mı yani? Ben bunu anlamadım tam.
Ben ben bir şey diyeceğim.
Yani.
Anlamadıklarını düşünüyorum ben ya da troll. Artık yani.
Evet evet gerçekten anlamıyorlar.
ben, Ben anlamadıklarını veya e, troll değil de sevdalılıktan yapıyorlar bence bunu ya.
İşte saflıktan tamamen.
Farz et ki bu hayatı hiç yaşamadık.
Güzel kandırılmışlar.
Vallahi garip hocam.
Bence
bunu anladım.
Yani baksana.
Sana geç...
Şu, şunu biliyor musun sen? Yayın özeli attım, çok kısa bir video. Venezuela'da kanka bir çikolataya bir depo benzinle arabayı fulluyorlar. Bu adamlar zengin mi şimdi arabası var diye?
<laughs> Şimdi bir depo benzin çikolatayla mı alacağız?
Evet.
Ne kadar aldın çikolatayı? Bakayım ne hangi çikolatayla?
Aslında ben bu çikolatayla aşağı yukarı elli ton benzin alırım yani.
Atıyorsun.
Evet.
Nasıl yani?
Aslında zarar ediyoruz şu an.
<laughs> Samba çikolata ya abi. Bir depo benzin alacağız buna.
Evet.
Aman Allah'ım. Hadi al, al
nasıl çikolata lan nasıl?
Adam şu çikolatayı almak için maaşının üçte birini veriyor.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Ben hala sana inan.
Venezuela'da enflasyon, enflasyon oranı beş bin. Bizim Türkiye'de kaçtı?
Zaten en yüksek o değil mi zaten? Ben mi yanlış
Sanki bir noktada çıkartıp kredi kartını çakacaksın.
Evet, evet. altmış deniliyor şu an. Denilen o.
yüz elli.
Denilen o değil mi ama?
Bizim yüz elli halimiz şu an bu mu?
Yani TÜİK'in açıkladığı altmış yedi falan da en son.
Ya bırak, olamaz böyle.
altmış dört altmış dört.
Açıklanan o.
Bak burada da araba var kanka, yani bir araba daha geldi. Ekonomi çok mu iyi şimdi?
elli dört litre. elli dört litre.
Aa.
elli dört litre benzin aldım. Zarar ettik.
Ne diyorsun ya?
E zaten bir çikolataya benzin alalım Eray. Türkiye'ye getirelim.
Eray kanka harbi buraya gidek kanka.
Ne diyorsun?
Bir koli çikolatayla.
Versinler ton ton kanka, götürek amına koyayım.
Neyse abi işte görüyorsun ama bizden kötü ülkeler de var. O yüzden yönetim
Venezuela ne söylüyor Venezuela?
<laughs>
Nasıl okunuyor la bu ülke?
He? Ne?
Venezuela.
Venezuela. Ha, nasıl oraya var mı vize? Şey mi var oraya, ne var?
Venezuela vize istiyor mu?
Çikolatayla mı gideceksiniz amına koyayım?
Ama-
Giderim amına bile koyarım lan, giderim.
Ama sen
Ama bak lafı değiştiriyor. Böyle yaparsan konuşamam.
Tamam konuşalım Sen doksan dokuzda rahatsızlandım diyorsun.
Aa, gitti.
Hep aynı.
Tamam sen anlat. doksan dokuzdaki rahatsızlığını anlat bize. Tamam.
Bu çocuğun gerçek ya.
Bunlar böyle kanı koyuyor amına koyuyorlar. Beş kişi analarını sik.
Alım gücümüz olmasa ekmeğe çöp atar mıyız?
Bunu ben çekmedim. Çeken arkadaş söylüyor.
Alım gücümüz olmasa ekmeğin ben on liraya çıktım.
Fa fakir nerede?
on lira.
Yok mu fakirlik?
Var mı?
Ha, dönme, Dönme.
Var mı? Hani ya?
Allah işte bunlar fakir mi? Ha konuş bak bak ayağında çorap yok.
Yeni mi oldu? Yeni mi oldu? Eskiden yok muydu?
yani Ne kendi kendisi? Ha bak çorabı yok ayağında.
Eskiden yok muydu?
Bedava maaş alıyor.
Ne bedava maaş alacağım?
Makarna alıyor. Çöp öyle bulaşık yapma bak.
Devlet.
Aha, aha lan, aha lan bak fakir arıyorsan bak bak. fakir Konuşma.
Ben bedava maaş almadım.
Dünyada en
Oğlum üzüldüm lan.
Bedava maaş almam.
Köyden bedava pirinç geliyor, kira yok, bulgur yok. Şey makarnalar bedava anlatıyorsun. Bak fakire bak. Valla bak ayakkabı yok. Fakir bu. Fakir mi?
Gel abi.
Papa.
Konuş abi gel buraya.
O zaman konuşmayacağız işte. Korkmuş, fakir yokmuş. Aa lan fakir lan. Aha lan fakir lan. E, o zaman konuş bize. Hani fakir.
Bu abinin yaptığı da yanlış ki yani harbiden.
Evet abi üzüldüm ben.
Evet.
Yavşak. Gel.
İki taraflı atma.
Gel, gel yavşak.
Yankee diye tabir ettik. Madde bağımlısı gençler dışarılarda.
Kafam bir dünya. Size
Ya bu ülke beni nasıl her dakika güldürebiliyor kanka vallahi billahi. Ya eğlenceli bir ülkeyiz aslında işte.
Bir şey söyleyeceğim. Ayağındaki dona bak, ayakkabısına bak, tamam mı? Ne kaçıyorsun? Kaç para abi senin ayağındaki ayakkabı?
Bu ayakkabı yüz on lira.
Ne?
Tamam, lira.
yüz on lira. Ver abi yüz on lira.
yüz on lira.
<laughs> Tabu çıkışı kaç?
yüz on lira. He? yüz on lira. Benimki elli lira. Ne ne konuşuyorsun? Burada
Sen yüz on liralık ayakkabıyı mı çok görüyorsun?
Bak burada trivile yapmayın. Bak burada, bak siz burada.
Bak yüz on liralık ayakkabıyı çok görüyorsan senin yaşama lüksün bitmiş demek.
Tamam, beyefendi- beyefendi, şey yapmayalım.
Beyefendiyle bir alakası yok. Tamam mı? Burada trivil yapmayın.
İçkiye verecek parayı gidip ayakkabı alabilirdin.
elli lira diyorsun, niye içki içiyorsun?
Nasıl?
İçki içecek parayı gidip biriktirip ayakkabı veya üst alabilirdin.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
İyi de diyebilirsiniz, kötü de diyebilirsiniz. Ben memnunum diyebilirsiniz, memnun değilim diyebilirsiniz. Bu
Ben memnun değilim.
Nasıl?
Evet.
Memnun değilim.
O arkadaş da memnun değil, sen ona niye çatıyorsun mesela?
Tavırlara bak, bak.
Ben ona niye çatıyorum? O yanlış söylüyor, onu söylüyorum.
Çok güzel bir laf vardır, tamam mı? Cahille, cahille sohbet edersen, tamam mı?
Gel.
Senin mahkemen, senin mahkemen, tamam mı? Senin mahkemen affedersin boktan çıkmaz.
Bak idrak etmeye çalışıyor. Ulan bana mı laf attı diye bak.
Bu bu kadar nettir yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu kadar insan içinde. Bak ben de sana bir şey söyleyeyim. Bu kadar insan içinde yüreğin, bir dakika yüreğin yiyorsa önünü dilini sike.
Bak.
Hayır.
Tamam Yapma.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Dayının da senin de Buyur kardeş.
Kafamı bozma benim.
Buyur kardeş.
Bak içmiş diyorum. Burada kız kardeşler var. Kız kardeşler hayır. öyle.
Buyur ne diyorsun?
Sen ne diyorsun? Burada bayan
Tamam beyefendi.
Bayan varsa bayan. Ya dün köyden gelmişsin.
Vatandaşlar tepki oluyor. Gel benim için diyorum bak. Sonra bizden biliyorlar. Anladın mı kardeşim?
Sen Avrupa'yı biliyor musun?
Sol kulağım.
Yaş kaç senin yaş yaş?
yirmi iki abi.
He?
yirmi iki.
Ha. Gençler şımarık hepsi.
En iyisi Recep Tayyip Erdoğan.
Dünyada ondan başka yok. Kılıçdaroğlu'nu getirdin mi?
Taşaklarını tıraş etmek için cilet bile bulamazsın. Hadi eyvallah.
Şu altılı masa var ya, altılı masa.
Evet.
O yok. Hiçbirisi o yok. Hiçbirisi o yok.
Verme abim, boş ver.
Vermeyeceğiz. Ben Ben vermeyeceğim.
Neden vermeyeceksiniz?
Vatandaş vermeyecek. Vatandaş vermeyecek.
Neden efendim?
Vermeyeceğiz. O yok.
Ama nedenini öğreneyim. Merak et.
O yok. O yok. O yok. Hiçbirisine oy yok.
Amcam, ekonomi nasıl? Geçiniyor muyuz?
Oy yok diyorum sana. Oy yok.
Tamam tamam, başka bir şey soruyorum. Geçim durumları nasıl? Emekli miyiz?
yok.
Ya tamam amca tamam ya. Vallahi tamam ya.
Tamam amcam yoktur.
Tamam. Oy yok.
Emekli miyiz?
Oy yok.
Başka bir ya.
Ölüleri denize atacaklar ha. Ölüleri, ölmüşlerimizi denize atacaklar.
Kim yapacak amcam bunu?
Devlet yapacak. Mezar yeri yok.
Devlete niye böyle bir şey diyorsun amcam? Haşa, denir mi öyle şey devlete?
Olmaz. İdare edemiyorlar.
Kim idare edemiyor?
Milleti.
Kim?
O idareciler.
Hükümet mi?
Ulan suya zam yaptınız. Emekliyi öldürdünüz. Daha ne söylerim?
Amca ben anlamadım. Sen ne, istiyorsun?
Ne, ne ya?
Amca neyi savunuyor oğlum? Biri söylesin amına koyayım. Bak yine benim kafam karıştı ya.
Oy yok diyorum ben sana.
Altılı masa mı bizi bu hale getirdi?
Oy yok.
Komünist mi acaba, ben anlamadım.
Kadınların, kadınların, çocukların, L G B T'lerin sesini kısmaya çalışıyorsunuz ama susmayacağız. Susmayacağız.
Konu buradan oraya nasıl gelmiş olabilirim ben?
Kızı mı lan acaba?
Ben anlamadım ki konu buraya nasıl geldi amına koyayım ya.
Bu çıkışı dur.
Susmayacağız.
Tayyip Erdoğan'ı size yedirmeyeceğiz.
Aman götünü kıloğlu aşkım. Tayyip Erdoğan'ı götünü kıloğlu aşkım. Sakin, sakin. Siktir oradan orospu.
Bak.